Orta Çağ Avrupa'sında Katolik Kilisesi'nin oluşturduğu bir taassup düzeni hakimdi. Kilise özgür düşünceyi engellemiş ve bilim adamlarını baskı altına almıştı. İnsanlar sadece farklı inançlara ya da fikirlere sahip oldukları için Engizisyon tarafından cezalandırılabiliyor, kitapları yakılıyor, kendileri ise idam ediliyordu. Orta Çağ'daki bu skolastik baskı tarih kitaplarında sık sık dile getirilir. Ancak bazıları bu gerçeği yanlış yorumlar ve Orta Çağ Kilisesi ile çatışan bilim adamlarını da dine karşı gibi gösterirler. Oysa gerçekte kilise taassubuna karşı çıkan bilim adamları dindar insanlardı. Dine değil, kilisenin dogmalarına karşıydılar.
Örneğin dünyanın döndüğünü söylediği için kilise tarafından cezalandırılmak istenen ünlü astronom Galile,
Tabiat hiç şüphesiz Allah'ın hiç vazgeçemediğimiz, okunması gereken diğer bir kitabıdır.
diyordu. Modern bilimi kuran diğer bilim adamları da hep dindar kişiliklerdi. Modern astronominin kurucusu sayılan Kepler, neden bilimle uğraştığını soranlara
Amacım, yaratıcının eserlerindeki lezzeti tatmaktır.
demişti. Tarihin en büyük bilim adamlarından biri olan Newton ise bilimsel araştırmalarındaki hedefini şöyle açıklıyordu.
Amacım Allah'ı bulup tanımaktır.
Modern matematiğin kurucusu sayılan büyük dahi Pascal ise şöyle diyordu.
Allah, matematikten elementlerin düzenine kadar her şeyin yaratıcısıdır ve bu nedenle bunları inceliyoruz.
Modern kimyanın öncülerinden biri olan termometrenin mucidi von Helmont, bilimin inancın bir parçası olduğunu belirtmişti. Modern paleontolojinin kurucusu olan Georges Cuvier, fosilleri yaratılışın geçmişteki kanıtları olarak görmüş ve canlı türlerini Allah'ın yarattığını açıklamıştı. Biyolojik sınıflandırmayı ilk kez sistematize eden Carolus Linnaeus, yaratılışı savunmuş ve doğadaki düzenin Allah'ın varlığının önemli bir kanıtı olduğunu belirtmişti. Genetiğin kurucusu rahip Gregor Mendel de yaratılışı savunmuş ve kendi devrinde gündemde olan Darwinizm ve Lamarckizm gibi evrim teorilerine karşı çıkmıştı. Mikrobiyoloji tarihinin en büyük ismi olan Louis Pasteur, cansız maddenin hayat oluşturamayacağını kanıtlamış ve canlılığın Allah'ın bir mucizesi olduğunu açıklamıştı. Ünlü Alman fizikçi Max Planck, evrendeki düzenin yaratıcısının Allah olduğunu söylemiş, imanın bilim adamlarının vazgeçemeyeceği bir vasıf olduğunu vurgulamıştı. 20. yüzyılın en önemli bilim adamı sayılan Albert Einstein, bilimin dinsiz olamayacağını savunmuş ve şöyle demişti. Dinsiz bir bilim topaldır.
Bilim tarihine yön veren diğer pek çok bilim adamı da yine Allah'a inanan dindar insanlardı. Bu bilim adamlarının hepsi Allah'a inanmış ve onun yarattığı evreni keşfetme isteğiyle bilime hizmet etmişlerdi. Allah'ın Kur'an'da insanlara belirttiği gibi göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünmüşler ve evreni bu bilinçle araştırmışlardır. Bilimin doğuşu ve gelişmesi bu bilinç sayesindedir. Ancak 19. yüzyılda bu bilincin yerine materyalizm denen bir aldatmaca yerleştirilmiştir.